Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyicilerimiz. Yeni bir Ümmetin Renkleri programıyla mübarek Ramazan-ı Şerif ayında karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ümmetin her köşesini muhabbetle ve samimiyetle ele aldığımız programımızda bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, çalışmaları çok sıkı takip eden, yerinde inceleyen çok kıymetli bir hocamız var. Sinan Aktaş hocamızla birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Hamdolsun kardeşim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz hocam. Allah razı olsun. Ayağınızın tozuyla yine birkaç sefer gerçekleştirdiniz. Anadolu turlarına çıkıyorsunuz. Temsilcilikleri ve şubeleri de ziyaret ediyorsunuz. Bu yoğun programda bizleri de kırmayıp programa teşrif ettiğiniz için tekraren teşekkür ederim hocam.
Elhamdülillah.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Allah razı olsun hocam. Hocam şimdi ben hemen bekletmeden direkt programa giriş yapmak istiyorum.
Evet.
İdlib'den döndünüz. Daha önce Burkina Faso'ya da bir sefer gerçekleştirmiştiniz.
Evet.
Bu kış aylarını geride bıraktık. İdlib'de, Yemen'de, Suriye'de, Afganistan'da birçok yerde çok ciddi kış kampanyaları yürütüldü. Siz İdlib'deki çalışmaları, projeleri yerinde incelediniz. Tam bu anlamda İdlib'de geride bıraktığımız kış döneminde neler yaptık hocam? Gözlemleriniz nelerdir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle içinde bulunduğumuz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i tebrik ediyorum. Tüm ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile olsun diyorum. İnşallah bu güzel günlerin, gecelerin kıymetini, kadrini bilip ona göre ibadet etmeyi, Mevlamıza taat etmeyi Mevlam bizlere nasip eylesin inşallah. Tabii İdlib'de şunu özellikle zikredeyim. Hiçbir yer gidilmeden, görülmeden, oranın havasını teneffüs etmeden tam manasıyla anlaşılmıyor. Halkımız da tabii gerçekten büyük âli cenaplık yaptı Suriye konusunda. Suriye'deki bu iç savaşın, aslında iç savaş demek de çok doğru değil. Suriye'de bir iç savaş yaşanmadı. Oradaki İdlib'deki kardeşlerimize de bunları mütalaa ettik. Bizler bir Rusya'yla, Çin'le, İran'la savaştık dediler. Onlar tarafından yerlerimizden, yurtlarımızdan edildik dediler. Bu konuda Gerçekten İdlib'e sıkışmış, Suriye tarafından her türlü yasaklanmanın yapıldığı, elektriklerinin dahi, tellerinin dahi kopartıldığı, hiçbir şekilde elektrik yok. Halk kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmak istiyor. Büyük bir mücadele örneği gördük. Bu noktada malumunuz İDDEF olarak İsmaila köylerini inşa ettik. Halkın çadırdan kurtulmasını, o soğuk şartlarda çadırda hayat çok zor gerçekten. Pirket ev de olsa sonuçta kapısı olan, bacası olan, bir avlusu olan müstakil, ailesiyle rahat bir şekilde hayatını idame edebilecekleri bir ortamı sunmamız beni çok etkiledi orada. Oradaki kardeşlerimiz de onunla teselli buluyorlar. Şunu da gördük orada. Suriye'de hani başka ülkelere de gidiyoruz. Sonuçta ülkenin genelinde bir fakirlik olabiliyor. Mesela Afrika ülkelerinde bu şekilde ve hayat tarzları bu fakirlik üzerine zaten şekillenmiş. Yani o insanlar fakir olmaktan çok da rahatsız ve şikayetçi değiller. Çünkü öyle gelmişler, öyle gidiyorlar.
Öyle bir dünyanın içine doğmuşlar.
Öyle bir dünyanın içinde doğuyorlar ama şu an İdlib'deki karşılaştığımız manzara bunun tam tersi. Yani Şam'da, Şam-ı Şerif'te, onların Dimeşk'te gayet refah seviyesi yüksek bir seviyede yaşarken ilim olarak, fenni olarak çeşitli makamlarda, mevkilerde olan kardeşlerimiz sırf mezhebinden dolayı, yani mevcut Baas rejiminden olmadıklarından dolayı, Sünni olduklarından dolayı yerlerinden, yurtlarından edilmişler. Yani hepsinin evleri, belki yazlıkları, arabaları, iş yerleri, fabrikaları varken belki hayatlarında sadece bir gezi maksatlı gittikleri İdlib'de şu an yaşam mücadelesi veriyorlar. Pirket evlerde kalıyorlar. İşte bunlar için gerçekten hayat çok zor. Bunlar için o hayata, yaşam şartlarına ayak uydurmaları büyük hayat mücadelesi. Onları gördük. Yani her ülkede kendi örfleri, adetleri olur insanların. Mesela diyelim biz Diyarbakır'da hiç yaşamayı düşünmez insan belki veya Trabzon'daki bir insan gidip Adana'da gideyim orada yaşayayım. Hani mecbur memursa gidebilir ama herkes doğduğu, büyüdüğü yerde gidip yaşamak ister. Bir takım anıları vardır. Yani hiç hayatında orada yaşamayı düşünmeyen insanlar mecburen orada bir hayat kurmak, belki evlenmek, belki hayat mücadelesini devam ettirmek zorunda kalmışlar ve memleketlerine gidemiyorlar. Öyle kardeşlerimiz var ki bir şekilde annesi, babası, dedesi Suriye'de kalmış. Tabii İdlib Suriye'de ama artık öyle bir hale gelmiş ki küçücük bir hayat mücadelesi verilen yer haline gelmiş. Bu noktada hani buradan çok kolay, yani gidin Suriye'ye, buraya niye geldiniz demesi ama oraya gidip gördüğünüz zaman elektriği olmayan, suyu olmayan, işte burada İDDEF İDDEF'imizin de önemi çok gözler önüne geliyor. Oraya gidince anladık ki İDDEF sadece oraya böyle gidip de o anlık bir çözüm yapmaya çalışmıyor. Mesela bir su kuyusu açtık orada. Ben bizzat müşahede ettim. 450 metre aşağı inilmiş.
Çok muazzam bir...
Ve güneş enerji sistemiyle otomatik, çünkü elektrik yok.
Evet. Evet, evet.
Su, yani bir şehri su ihtiyacını karşılayacak seviyede düşünülmüş. Veya bir İsmail Ağa Camisi yapılmış, külliye haline getirilecek medresesiyle, efendim sağlık ocağıyla çalışmalar devam ediliyor. Yani yarın bir gün oradaki pirket evler yıkılmaya karar verilse bile şehir yine oradan başlayacak.
Evet.
Mesela Meşet Ruhin bir bölge seçilmiş. Allah razı olsun devletimizden. Bize tayin ettikleri yere buraya siz bir yer yapacaksınız demişler, göstermişler. Ama biz oraya sadece bir pirket ev yapıp gelmemişiz. Yarın bir gün aynı Osmanlı'nın külliye kültürü, kadim medeniyetimizi bunu Suriye'de de gerçekleştirmişiz. Bu noktada nasıl ki şehirler külliyelerin etrafında merkez külliye olmak üzere mescidiyle, efendim sağlık ocağıyla, her türlü aşeviyle, imaretiyle bu orada yapılmış.
Evet. İmaretiyle. Elhamdülillah.
Yani her şey normale dönse bile yine işte bizim kuyumuzun olduğu, İsmail Ağa Camimizin olduğu işte Meşet Ruhin ya da pirket evlerimizi yaptığımız Ebu Talha, Fua gibi Atme'de var.
Gel.
600'ü geçkin pirket evlerimiz var. Buralar hep kalıcı çözümler üretilerek bu halk buradan daimi olarak istifade etsin. En azından bir suyu artık düşünmesin, barınmayı artık düşünmesin. Kendine bir artık geçim şeklini şekillendirsin.
Esasen temel yaşam koşullarına kolaylıkla erişilebilecek imkanlar sağlanmış ve şehirler kurulmuş, imar ediliyor.
Evet. Erişilebilsin. İmkanlar sağlanır. Evet. Evet.
Bu imarda da birçok sorun aslında çözülmüş. Bunu anlıyoruz.
Evet. Evet.
Elhamdülillah bu su kuyularını ve İsmail Ağa Külliyesi'ni diyelim. Konuşacağız, konuşmaya devam edeceğiz ama ben ikinci soruyla devam etmek istiyorum hocam.
Evet, buyurun.
Ramazan ayına da girdik. Elhamdülillah Rabbim bizi kavuşturdu.
Elhamdülillah.
Bu anlamda bildiğim kadarıyla son seferde siz Ramazan ayıyla alakalı da bir takım çalışmalarda bulundunuz. Kardeşlerimize yönelik bir takım çalışmalar yapıldı. Bunlar hakkında bilgi almak istedik hocam.
Evet.
Bildiğimiz kadarıyla orada bir fırın var, bir takım dağıtımlar yapılıyor, çalışmalar yapılıyor.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında Ramazan ayında İdlib'de neler oluyor, neler yapılıyor bilgi almak istiyoruz hocam.
Evet. Şöyle, öyle çocuklar var ki normal hayatı, yani Suriye'nin normal zamanlarını hiç görmemişler. Savaşın çocukları. Savaş zamanı doğmuşlar, mahrumiyet zamanı doğmuşlar.
Ve İslamiyet'i, Müslümanlığı ya da İslam kardeşliğini siz nasıl gösterirsiniz öyle bilecek, öyle tahayyül edecek, zihnine, hafızasını öyle yerleştirecek. Dolayısıyla burada bulunan yavrularımız, kardeşlerimiz Ramazan sevincini, Ramazan-ı Şerif'in o feyzini, bereketini yaşasın. Bundan mahrum olmasın için biz bir seferberlik ilan ettik. Nasıl ki burada kıymetli Müslüman kardeşlerimiz Ramazan'da evlerine iftara misafirler çağırırlar. Efendim büyük iftar şölenleri organize edilir. Bunun aynısını dedik ki orada da yaşatalım. Bu noktada hem sıcak yemek olarak hem kumanya olarak Ramazan'da hem de yavrularımıza Ramazan-ı Şerif'in o feyzini, bereketini yaşatacak oyuncak bile olsa Ramazan bir farklı bir zaman.
Tabii, tabii.
Yani bunu hissettirecek organizeler yaptık. O iftar sofraları kuruluyor. Görüntülerde de kardeşlerimiz izlerler. Sıcak yemek orada tuttuğumuz aşeviyle burada bulunan hem pirket evlerimizde. Sadece bizim yaptığımız pirket evleri şartı yok. Şöyle de yapıyoruz. Bazı çadırda hala yaşayan kişiler var. Bunlara da dağıtımlar yapıyoruz. Yani en azından o iftar saatinin, hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oruçlunun iki sevinci vardır. Birincisi o iftarda işte o yemekle beraber, iftarını açmakla beraber sevinci. İkincisi de bu orucu tutması karşılığında Rabbimizin cennette ona vereceği oruç mukabilindeki mükafatı gördüğü zamanki sevinci.
Mükafat.
İşte o birinci sevinç biz yaşatalım, biz vesile olalım diye evlerimizde de en azından huzurlu, savaş yok, bir sıkıntı yok, afet yok. Huzurlu hurmamızla beraber Bismillah deyip o oruç duasını yaparken, orucumuzu açarken en azından Suriye'deki kardeşimiz şu an orucunu sıcak bir yemekle açıyor. Hissiyatını, rahatlığını yaşama açısından gönlümüz rahat etsin için o sofralarda o enerjiyi, o hissiyatı yaşıyoruz. Bundan dolayı hem İDDEF hem çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Oradaki kardeşlerimiz bizleri unutmuyorlar. Gülüyorlar, çocukların bir sevinci var. Bizi gördükleri an böyle o mutluluğu sizler de inşallah ziyaret ettiğinizde müşahede edeceksiniz.
Elhamdülillah.
Yani Türkiye, Müslüman Türk kardeşlerine bakış açıları çok farklı. Onları yalnız bırakmıyoruz. Ramazan'da da inanın o zor şartlarda, o soğuk veya imkansızlıkta oruç tutuyor. Çocuklar bile bu konuda çok gayretli. Bunlar da bizi heveslendiriyor. Yani bir yılmışlık yok. Bir enerji var. Mesela İsmail Ağa Camisi inşa ettik. Daha medresemiz yapım aşamasında ama bizim daha İsmail Ağa Camisi'ndeki bulunan İmam Hatip kardeşimiz orada hafız çıkarmaya başlamış.
Elhamdülillah.
Yani durmuyor.
Elhamdülillah.
Çocukları topluyor. Onlara Kur'an-ı Kerim eğitimini veriyor. İki tane hafız kardeşimiz icazetlerini aldılar ama Gerçekten hem sesleri çok mükemmel hem kıraatları, tecvidleri.
Elhamdülillah.
Diyorsunuz ki yani biz burada işte çoluğumuzu çocuğumuzu işte sana şunu alacağım, şöyle yapacağım, kurslar efendim gayet lüks medreselerimiz. Buna rağmen ite kaka zorla hafızlık yapan çocuklara bakıyoruz. Onun yanında efendim ayağı belki çıplak, belki işte pirket evi ne kadar bir konfor olacak.
Evet.
Elektriği yok. İşte güneş enerjisi sistemiyle elektrik üretimi, hiçbir şey yok, internet yok.
Tablet, bilgisayar yok, internet yok, hiçbir şey yok tabii.
Yani bu olumsuzlukları bahane etmeyip gayret eden yavrularımızı görünce bizim de iştiyakımız artıyor. Ve diyoruz ki iyi ki buradayız, iyi ki gelmişiz. Oradaki hayat mücadelesi devam ediyor İbrahim kardeşim. Yani şöyle dememişler, nasıl olsa biz muhasara altındayız, Suriye tarafına geçemiyoruz, efendim Şam'a geçemiyoruz. Ne yapalım? İnanın insanlar ne buldu ise onunla bir iş yeri açmaya çalışmış.
İşte hocam burada tamamen mesele şuna geliyor bir yerde. Öyle diyebilir miyiz? Hayret gayrete tabi oluyor. Bu kadar gayret içerisinde bu çocukların, bu güzel yavruların bu kadar imkansızlık içerisinde bu insanların bir şey yapmaya çalışmaları belki de onların yüzü suyu hürmetine bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı kapılar açacaktır.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah biz de bu gayrete bir omuz verelim yani.
Evet.
Çünkü en azından bunu yapmamız gerekir. En azından bu gayrete omuz vermek
Şimdi bu konuda tam bunu sen söyleyince dikkate calip bir hadis-i şerif aklıma geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin malum bir ilim halakası var, sohbet meclisi var. İki kardeş onun zamanında sahabe-i kiram efendilerimizden. Biri devamlı çalışıyor. Öteki ise hep Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, sohbetlerinde işte hadisleri belki kaydediyor, ezberliyor.
yanında.
Kur'an-ı Kerim yeni nazil olan ayetleri ezberliyor. Artık o çalışan kardeşi darlanıyor ve bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gelerek ya Resulallah ya bu hiç çalışmıyor. Devamlı burada şöyle bir şikayetlenerek durumu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz edince Peygamber Efendimiz buyuruyor ki nereden biliyorsun? Belki onun yüzü suyu hürmetine rızıklanıyorsun.
Belki de. Evet.
Nereden biliyorsun? Burada biz şunu alıyoruz yani ya Türkiye'de işte zaten sorun yok, savaş yok. Ya nereden biliyoruz? Belki o sabilere, o mülteci konumundaki, kendi ülkesinde mülteci konuma düşmüş insanlara yapılan, Allah razı olsun bağışçılarımızdan, gönüldaşlarımızdan, destekçilerimizden hiç yalnız bırakmadılar bu konuda bizleri.
Tabii konumuna düşmüş. Allah razı olsun.
Hep destek oldular. Ya belki onların hürmetine bir takım sıkıntılarımız gidiyor. Kişi nereden rızıklandığını bilemez.
Bilemem.
Yoksa iş günah boyutuna bakılacak olsa belki Türkiye'de, belki İstanbul'da Bir gecede hala Ramazan-ı Şerif'te bir takım haramlar işleyen yerler olabiliyor. Bunlar azabı celbedici şeyler ama o azabı acaba hangi ameller, hangi dualar, hangi yardımlar, infaklar geri çeviriyor bunu bilmiyoruz. Bunu ahirette göreceğiz ama bunu hissediyoruz. Çünkü eğer günaha mukabil azap hemen gelecekse bunu ilk önce belki biz hak ediyoruz.
Evet, evet.
Efendim eşcinsellikler, bilmem alkoller, şunlar, bunlar, deizm. Yani Türkiye şu an baktığımız zaman gerçekten insanlar materyalist bir kafa yapısına sahip olmaya doğru gidiyor. Kendi neslini beğenmeyen, geçmişine söven, sıkıntılı bir hale doğru gidiyoruz. Ama tabii hepsi böyle değil. Yoksa bu hizmetler nasıl yürüyecek? Demek ki o kadim medeniyetimizi devam ettiren güzel nesillerimiz de var. Yani ne olsa bu milletten, kalplerinden bu hayır yapma, mazluma sahip çıkma veya zulme sessiz kalmama özelliklerini alamadılar.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah milletimizin külüne üflesek altından iman çıkıyor.
Elhamdülillah.
Bizi de bu belki ayakta tutuyor. Hocam İsmail Ağa Camii'ni konuşmuştuk ilk etapta ama ikinci bölümde daha açarız diye düşünmüştük.
Evet.
İsmail Ağa Camii tamamlandı ama külliye kısmı olarak bazı imar çalışmaları hala sürüyor.
Evet.
İki adet su kuyusu açıldı Meşhed Ruhi'nde ve Kelbit'te. Bütün bunların yanı sıra demin de bahsettiğim gibi yapılması düşünülen projeler de var.
Evet.
Bütün bu çalışmalar, bu imar çalışmaları bölge halkında ne hissiyatlar uyandırıyor, ne düşünüyorlar? Bu konu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz hocam?
Şimdi başımıza bir olay geldiği zaman gerek ailemizde, gerek ülkemizde, gerek dünyada birincisi bu başına gelen olay hangi kimsenin başına geldiyse o kişi imtihandadır. Daha sonra bunu müşahede eden din kardeşi ayrı bir imtihandadır. Örnek verecek olursak biri eğer bir kaza geçirdi, hasta oldu. Bu kişi imtihanı sabırdır. Bu işler neden başına geldi bunun muhasebesini yapmaktır. Ona göre de sabırla, hamdle bu olayın başından gitmesi için duayla birlikte sabretmesidir. Ama Müslüman kardeş olarak bizim yapmamız gereken en azından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslümanın Müslümanın üzerinde hakları vardır. Nedir? Selam verdiği zaman selamını alacak. Hasta olduğu zaman ziyaretine gidecek. Ya ben onu iyi mi edeceğim ki gideceğim, bakacağım hasta, yani doktor değilim. İlaç yazacak eczacı da değilim. Ama sen git diyor Peygamber. Senin bir vazifen var. Sen hasta olan Müslüman kardeşinin yanında olacaksın. Demek ki bunun bir menfaati, manen bir gücü var, bir hikmeti var. Bunu biz bilemiyoruz. Ve cennetle müjdeleneceği, O ziyareti yapan kişinin günahları affolunacağı dair çok hadis-i şerifler var. Şimdi burada şundan dolayı bunu anlatıyorum. Sonuçta anha minha, ondan dolayı bundan dolayı İdlib'deki kardeşlerimizin başına bir iş geldi. Tabii İdlib'deki kardeşlerimiz demin de anlattığım gibi belki Halep'teydi, işte Dimeşk'teydi, Şam'daydı gibi.
Evet. Suriye'nin ekseriyeti.
Ama şu an İdlib'deler. Bizler bu kardeşlerimizin başına bir iş geldi. Tamam, onlar sabrediyorlar. Onlar hayat mücadelesi veriyorlar. Şu an biz de sorumluyuz. Biz ne yaptık o anda?
Evet.
Yani o anda biz ne yaptık? Bu noktada bizler neler yapabiliriz? Evvel emirde ilk yapmamız gereken işte İDDEF'imizin burada farkı meydana çıkıyor. İnsana değer veren Dernekler Federasyonu. İnsana değer vermek. Birincisi bu kardeşlerimizin yanında olduğunu gösteriyoruz. Biz sizin yanınızdayız. Ve anlık bir pansumanvari çözüm değil, gerçekten yaraya neşter vurup sıkıntı neyse bahane üretmeden o kardeşimizi ayağa kaldıracak. O yılmışlığını, o çaresizliğini, çünkü pes etmek çok kolay İbrahim kardeşim.
Evet.
En ufak bir bahaneden isyan etmek, suçlu göstermek, işte dünya bizi yalnız bıraktı, Müslümanlar böyle yaptı deyip kendini hariçte tutmak en kolayı. İDDEF olarak biz kardeşlerimize şunu yapıyoruz. Kardeşlerim, burada bir sıkıntı varsa bu sıkıntıyı yine siz çözeceksiniz. Ama biz size şu konuda yardımcı olacağız. Sizin başaramadığınız, gücünüzün yetmediği noktada o sorunları biz izale edelim. Eğitime hiçbir bahane yok. İnsanın çalışmasına hiçbir bahane yok. Geçinmesine, ibadet etmesine, Ramazan'da oruç tutmasına hiçbir bahane yok. Bahane ne? Hocam su yok. Kuyuyu biz açıyoruz. Hocam evim yok. Pirket evini yapıyoruz. Hocam elektriğim yok. Güneş panelini koyuyoruz. Bu noktada bundan sonrası artık söz sırası sizde. Kendine bir meşgale bulacaksın. Bir şeyler yapabilirsin ve ben bunu İdlib'de gördüm. Bu kardeşlerimiz orada inanın küçük küçük sanayivari yerler kurmuşlar. Elektrik sistemlerini çözmüşler. Yani artık her evin damında bir güneş paneli mutlaka var.
Elhamdülillah.
Elektriğini bir şekilde üretiyor bu kardeşlerimiz. Yani zorluktan yeni yeni şeyler çıkmış. Hani bütün keşifler zorluktan, imkansızlıktan çıkar ya.
Evet. Evet.
Çok yetenekliler, çalışkanlar. Gördük mesela ne yapmışlar? Bir fırın yapmış. Biz ne yapıyoruz? Bu fırınlara destek oluyoruz. Diyoruz ki ekmeği biz alacağız sizden. Siz fırını işletin.
Elhamdülillah.
Fırını işletin.
Yani şunu diyebiliyor muyuz hocam? Bizim orada yapmış olduğumuz imar çalışmaları bu insanların da kendi kendine imarına teşvik oldu yani.
Teşvik olmuş, ayağa kalkmasına, kendine güvenmesine, o aşağılık psikolojisinden kurtulmasına, belki tembellikten kurtulmasına.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet.
Şu değil bakın, STK'lar gidiyor, işte yemeğini vereceğim, şunu vereceğim hocam, iyi bakın bana.
Elhamdülillah.
Böyle bir şey değil bu.
Böyle bir şey değil.
Tabii.
Şu değil yani. İstediğiniz gibi gelin işgal edin. Biz o kişilere bakarız.
Öyle bir şey değil.
Konu bu değil.
Değil.
Yani sanki gel isteyen her yere girsin. Sonuçta orada Müslüman varsa biz koşarız. Mevzu bu değil. Biz sadece karnını doyurmaya yönelik değil. Ey Müslüman kardeşim. Estağfirullah. Ve tilkel eyyâmü nüdâvilühâ beynen nâs. Bu savaş günleri diyor Allah Celle Celaluhu. İnsanlar arasında çeviririz. Bazen kafirler galip gelir, bazen Müslümanlar galip gelir. Ama düştüğün yerden kalkmak, silkelenmek,
Ve kendine gelmek.
kendine gelmek. Senin çoluğun çocuğun var mı? Var kardeşim. Savaş ortamı deyip çocuğun olmuş. Doğru mu?
Evet.
Bu çocuk olmuş. Bu çocuk eğitilecek. Çadırda da olsa, Pirkedev'de de olsa, hiçbir şey olmasa oturacağız sahrada bu çocuğu eğiteceğiz. Çünkü yarın bir gün bu çocuk eğitilmediği takdirde başına terörist olarak bela olacak.
Ya da bu savaş devam edecek.
Devam edecek.
Bu savaşı en nihayetinde ilim durduracak.
Evet. İlim durduracak.
Muhabbet durduracak, İslam durduracak ve bu, evet.
Aynen. Yani eğitime kesinlikle bahane yok. Hangi şartta ve zeminde olursa olsun. Bizim orada medresemiz yine devam ediyor. 100 talebimiz var. Onlarla da hemhal olduk.
Elhamdülillah.
Onların bütün derslerine girdik. Yani bir sınıfa girdik, matematik yapıyorlar. Konu üçgenler. İşte üçgenin iç açıları toplamı kaç soruyoruz. Çok da zekiler.
Elhamdülillah.
Ya da işte bir matematik nedir? İşte kesirli sayılarda toplama çıkarma nasıl olur? Bakıyorum hem iştiyak var, hiç bahane yapmamışlar. Allah razı olsun oradaki hocalarımız hem şer'i ilimler hem fenni ilimleri hepsini veriyorlar. Mesela hemen yan sınıfa giriyorsunuz, usulü hadis dersi. Oradan öteki sınıfa giriyoruz, bakıyorsunuz nahiv dersi var.
Elhamdülillah.
Gramer. Yani her şeyini geliştirmeye yönelik çalışıyorlar. Bunlar bizi sevindiriyor. Biz de geçici çözümler değil, kalıcı eserler bırakmak adına yarın bir gün her şey, bütün sorunlar bitse bile oradaki o su kuyusu, belki bırakın bir sadece Pirketev İsmail Ağa köyünü, çevredeki yerleşim yerlerine bile suyunu verecek şekilde dizayn edilmiş.
Elhamdülillah. Bütün bir bölgeye.
Sonuçta biz alıp o kuyuyu Türkiye'ye getirmeyeceğiz.
Tabii.
Bunu da görüyorlar. Bir menfaatimizin olmadığını biliyorlar. Çok müteşekkirler, çok selamları var. İnşallah Ramazan-ı Şerif'te de kardeşlerimiz hem fitrelerini hem zekatlarını burada bulunan, hani tamam biliyorum yıllarca bu yükü aldılar. Yani bir yılmışlık bizim ülkemizde ya Suriyeliler şöyle böyle bir şeyler deniyor ama gidip görseler onların o hayat mücadelesini, onların o ayakta durma çabasını görseler inanın utanırlar. Yani biz nasıl dedik bu kardeşlerimize? Çünkü gidin diyorsun da nereye gönderiyorsun? Yani iş yok, elektrik yok. Yine de yatmamışlar.
Durumdan vazife çıkarıp herkes elini taşın altına koymuş bir ticaret dönüyor. Ve Türk parası geçiyor orada.
Elhamdülillah.
Sonuçta seviniyoruz. Niye? Ülkemizde gurur duyuyoruz. Bu kardeşlerimizi yalnız bırakmamışız. Devlet olarak da, millet olarak da. İnşallah bu Allah Celle Celaluhu'nun hiçbirimize ihtiyacı yok ama Mevla kullarını böyle yardımlaşır halde gördüğü zaman bereket hasıl ediyor. Bu bereketi de göreceğiz inşallah. Sabredelim.
İnşallah.
Allah inşallah gerek İdlib'de, gerek Afganistan'da, bütün Bilad-i İslamiye'de Ramazan-ı Şerif hürmetine sıkıntıları izale eylesin.
Amin. Amin.
Bizleri de Müslümanlığın güzelliğini yaşayarak, örnek Müslüman olarak İslamiyet'i güzel bir şekilde tebliğ edebilmeyi hepimize nasip eylesin İbrahim kardeşim.
Amin hocam. Amin. Allah razı olsun.
Sizden de inşallah.
Rabbim bu bütün bereketli çalışmaların, bütün bu mücadelenin, gayretin ve Ramazan-ı Şerif ayının sizin de dediğiniz gibi yüzü suyu hürmetine bütün ümmeti Muhammed'e hayırla ve rahmet nazarıyla muamele eylesin.
Amin.
Bizleri de bütün bu türlü belalardan, musibetlerden, afetlerden ve bütün şerlerden muhafaza buyursun inşallah.
Amin.
Biz bir programın daha sonuna geldik. Tekrar programımıza teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
İnşallah Allah razı olsun.
Tekrar Ramazan-ı Şerif ayının çok hayırlı, bereketli geçmesini ve bayrama da kavuşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin, amin inşallah hocam. Kıymetli izleyicilerimiz, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.